İşe hemen başlamamız lazım. Ama biz sözleşme yenerken cuma günü gönderebiliyoruz. Güney'le Melda'nın dönüşünü bekleyeceğiz Can Bey Onlar nerede? Ankara'ya gidiyorlarmış. Bakanlıkta randevuları varmış. Cuma dönüyorlar. Ne oldu? Yok bir şey. Sadece Melda'dan hoşlanmıyorum. Selam. Vay. Doğum günü çocuğu, iki doğdun. <laughs> Göğsüme asıp ulaşacağım. Bugün değil, yarın. Ama kutlama bu gece. Hemen seçerseniz baskıya göndereceğim. Bu. <gülüyor> <gülüyor> bu. Bir kişi daha şu çocuğu derse. tamam, demiyorum, demedim. Bu arada Ferhat'ın katili olmuş. Haberin var mı? Evet. Avukatım aradı, söyledi. Sonunda kurtulduk bu dertten. Bu en çok başın işine yarayacak. Barış'tan haberin var mı? Sabahtan beri telefonları cevap vermiyor. E, ee, sekreter de ulaşamıyormuş. O zaman bugün toplantıya ikimiz katılacağız. Ona göre hazırlan. Tamam. E, ee, Letonya'ya ihraç edilecek ürünlerin son demosu geldi. Tamam, toplantıdan önce bakarız. Kolay gelsin, görüşürüz. Görüşürüz. Teşekkürler. Akşam ne yapıyorsun? Planın var mı? Yazın seninle geçirmeyeceğimi biliyorum. Neden? Venüs'ün yalnız kalmak istemeyeceğinden eminim. Zeynep. Birlikte olduğunuzu biliyorum. Artık işimizi bitirelim mi? Bir daha arayayım mı? Ben de arıyorum, açmıyor ki. Telefon çantasında ya, kolay kolay duyulmuyor, şey merak etme. Hem nereye kaybolduğunu bir bilsem. Hah, ne oldu? Geldi. Nereye kayboldun sen? Arıyorum telefonunu açmıyorsun. Duymadım canım aradığını. Nereden geliyorsunuz Kuzey'de? Yolda karşılaştık şuradan. Ee, bankada karşılaştık. Ne işin vardı anne senin bankada? Fatura yatırdım Cemre. Anne bak doğru söyle o çeki aldın değil mi? O çeki bozdurmaya gittin. Hayır Cemre. Allah Allah. Gir içeri. Anne bak doğruyu söyle. Ya kredi çekmek için konuşmaya gittim. Ya sen sen delirdin mi anne ya? O kadar kredi çeksen biz nasıl ödeyeceğiz o parayı? Hiç düşünmüyor musun ya? Merak etme, vermiyorlar zaten. Kaldık öyle el elde baş başta. Kuzey'e bir şey söyledin mi? Hı? Anne! Ya of anne ya! Ya nasıl söylersin Kuzey'e böyle bir şey ya? Ya hayır ya ben söylemedim. O kendi anladı ya. Benim öyle şey halimi görünce yani benim canımı sıkkın olduğunu işte görünce o kendi dedi ne oldu ne oldu ne oldu Hı. ısrar etti. O öyle yani. Ya anne gerçekten inanmıyorum sana ya. Ya şimdi gidecek başını belaya sokacak hiç düşünmüyor musun ya? Hayır Cemre bir şey yapmayacak. Söz verdi bana. Vallahi billahi ya rahat ol yani. Bu sefer bir şey yapmayacak. Hadi gel gir içeri. Bekle yapmaz anne. Ne haber Çatalcalı? İyidir Kuzey. Haber aldın mı? Ya aldım aldım da ben seni şey için aradım ya. Bu şey... Barış TV ile ilgili senin elinde ne var? Hayırdır? Niye böyle yükseldin? Bir şey mi oldu? Ya sen ne olduğunu boş versin. Sen var mı yok mu bana onu söyle. Elimde bir şey yok. E sen bana daha geçen gün demedin mi katilin ben o olduğunu biliyorum diye? ha? Birine söz verdiğim için üstüne gitmeyeceğim dedim mi demedin mi? Sen de şimdi kıvırmaya başladın. Kuzey, bak elimden içeri atacak herhangi bir bilgi olsa... ...bir saniye bile beklemez İnan bana. Benim o Barış işini dizlerinin üstüne çöktürmem lazım, Çatalcalı. Benim o lafı pisliklerine bir bir yedirtmem lazım, anladın mı beni? Benim de tek istediğim bu zaten. Aklına bir şey gelirse ara beni. Tamam. Konuşuruz. Hadi eyvallah. Duramadın değil mi? Elim kolum bağlı. Elimden bir şey gelmiyor. Dava hiç bitmeyecek mi? Zeynep, sana sakin duracağıma dair söz verdim. Ama anladığım kadarıyla Kuzey, Barış'a savaş açıyor. Onun için de beni aradı ve elinde bir delil var mı diye sordu. Adam Ferhat'ı öldürdüğünü itiraf etti, öldü. E, dosya kapanacak diyorsun. Kuzey niye hala sana koz soruyor? Barışla niye bu kadar uğraşıyor ki? Bence cevabı gayet basit. Cemre. O zaman parat davasına sığınmadan uğraşsın bakalım. Hem bu konuda seni kullanmasına izin verme. Bu işten sıyrıl bence. Kuzey yüzünden başına bir dert daha açma. Sen bana baştan söyleyecektin. Ben hapisten çıktığım gün, onun gidip dersini verdiğim gün. Bunu desen, bunu soracak tamam mı? İşte. Ya Kuzey, ne dur yapma. Bak sen böyle yaptıkça benim cezam katlanıyor. Ne cezası ya? Ne cezası? Kuzey, lütfen ya, ne olur. Olan bana olacak ya? Bak ben sana açık konuşayım. Hala o herif tek parça halinde sokakta dolaşabiliyorsa senin yüzünden dolaşıyor. Bunu da bil. Ben düşünüyorum. Bunu onun burnundan getirmek için bir şeyler mutlaka bir planlarım olacak elbet. Ya onun da istediği bu. Seni kendi üzerine çekmek. Senin başını belaya sokup bizi ayırmak istiyor ya. Ya tamam. Ben de boşanmak istiyorum ondan ama bu şekilde değil. Sizin boşanıp boşanmamanız beni ilgilendirmiyor. Benim kanıma dokunan şey onun sana etmiş olduğu eziyet, anladın mı beni? Yoksa üç gün önceymiş, beş gün sonra boşanmışsınız. Yani beni ilgilendiren bir mevzu değil. o benim problemim değil. Alçaklık benim bütün tepemi tasına attırdı. Yoksa boşanmışsınız, boşanmamışsınız. O sizin kendi karar vereceğiniz için. Benim özgür olmam senin için hiçbir şey ifade etmedi. Ama sen cevap verme, ağzını açıp tek bir kelime söyleme sen. Yanlışlıkla ağzından iyi bir laf çıkar falan, ümitlenirim Allah korusun. Sen hep böyle sus, hep duvarlar aramıza ben de toslayayım. Ama bak Kuzey, bak bu sefer benden uzaklaşacaksın ya... ...o Zeynep'in yalışmalarına cevap verirsen var ya... Ya sen ne diyorsun ya? Ne Zeynep'i? Şimdi bir de o kız çıktı. Deniz midir nedir? Ayak altında dolaşıyor. Ya Allah'ım ya. Ben bir ikinci bir simay vakası yaşanmasın diye söylüyorum. Ya sen... Kendim için bir şey beklediğimden falan değil. Seni düşündüğüm için yani. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.